Bugün yengeç burçları için duygusal derinliklerinizi keşfetmek adına mükemmel bir gün. İçsel dünyanıza odaklanacak ve hislerinizi anlamlandırmak için çaba göstereceksiniz. Bu, geçmişte yaşadığınız bazı olaylarla yüzleşmek için cesaret bulmanızı sağlayabilir. Ailevi ilişkilerinizde destek arayışınız ön plana çıkabilir. Sevdiklerinizle duygusal bir bağ kurmak ve onlara açılmak önemli olacak. Du. Belki de bazı konuları paylaşarak aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. İş hayatında ise yaratıcılığınızı ortaya koyabilmek için uygun bir atmosfer oluşacak. Yeni projelere başlamak veya mevcut işlerinizi yeniden gözden geçirmek için ideal bir zaman. İçgüdülerinize güvenin ve sezgilerinizi dikkate alın. Günün ilerleyen saatlerinde kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Öz bakımınızı ihmal etmeyin. Ruhunuzu dinlendirecek aktiviteler yapmak iyi gelecektir. Unutmayın, kendinize gösterdiğiniz özen, çevrenizdekilere de olumlu yansıyacaktır.